Şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Ve kahvaltı yapacağım. Sonra da aslında bir dakika. Önce yapılacaklar listesi yapacağım. Onu sürekli erteliyorum. Ve bence günüm o yüzden çok verimli geçmiyor. Krep, ezilmiş avokado, ezilmiş yumurta, karabiber, tuz.
Changing with the seasons, left for my own reasons, my love. Wrestling with my demons.
Markete gidiyorum. Piknik için bir şeyler alacağım.
Changing with the seasons, left for my own reasons, my love.
Saçma olayı başıma geldi markette ve 2 saat bunu bekledim. Bence benim dışında kimsenin de başına gelmemiştir. Ya da belki ne bileyim milyonda bir falandır. Odamı da toplamam lazım çünkü saat 11'i 40 geçiyor ve evi temizlemem lazım birazcık. O yüzden sizi tripoda koyacağım. Bir tane çocuk benim önümdeydi. Sonra şey oldu. Ben de aldım işte alacağım şeyleri falan. Çocuk kredi kartını temassızın üstünde bırakıp gitmiş. Sonra ben aldığım şeyleri geçince direkt, sonra da işte kredi kartıyla ödeyeceğim deyince direkt temassıza yönlendirdi. Ve üstündeki kartı da görmediğimiz için çocuğun koyduğu kredi kartından geçti bütün aldıklarım. Sonra düşünüyoruz çocuk da yok yani gitti. Ne yapacağım falan böyle. O da işte oradaki kasiyer falan da böyle ne yapacağız diye. Bir de benim acelem var. Yanımda nakit falan da yok. Sonra işte telefon numaramı falan aldı. Son iade almaya karar verdiler şeyden, çocuğun kredi kartından. Kredi kartı zaten orada duruyordu. Bir de çocuk sanırım sürekli geliyormuş. O yüzden bir kere daha benden geçtik. Yani aynı şeyi 2 kere ödemiş olduk gibi bir şey oldu. Kombin değişikliği. Bu arada video açtım. <laughs> Şu an pek bir şey çekemeyiz muhtemelen. Bir şeye gidince çekeriz.
Evet, Pizza yapıyoruz.
Bir tane minik bir şey olmaz herhalde de yani midem bulandı görünce.
Mükemmel estetik Pinterest <laughs> şeyimiz, pikniğimiz. Bunun adı ne? Adı yok değil mi?
Yani annem erik, şeftali bir şeyleri karıştırdı. Bir de ananas suyu var ama hazır ananas suyu.
Hı. Seni MSÖ'ye sokacağım. Seni MSÖ'ye sokup asker yapacağım.
O tokan çok yakıştı.
Öyle mi?
Evet.
Kalsın o zaman.
Böyle kalsın bence.
<laughs> Ne? <laughs> Dön, tam dön. <laughs> Tamam.
İkiye mi böleyim, ne yapayım?
Hı hı. Görüşürüz kedi. <laughs> Pıs, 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 pıs. Buraya gel, buraya. Ne yapacağız seni? Pıs, pıs. Buraya gel, buraya gel. Sana sucuk bile yemiyorsun sen. Şu an Damla arkadaşımızı bırakacağım. Evet, bugün de böyle olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu sefer kapanış yapıyorum. Bakın şaşırdınız mı? Bir anda video bitmiyor. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.